Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Anıl Basılı'nın yazmış olduğu Balino isimli kitaptan bahsetmek istiyorum. Balino, Lino isimli küçük bir çocuğun hayal dünyasını, hayal gücünün zenginliğini bizlere anlatan, aktaran bir kitap. Ve yedi sekiz yaş aralığı için güzel vakit geçirilebilecek kitaplardan birisi. Lino hayal kurmayı gerçekten çok seven bir çocuk ve her gece annesi yatmadan önce ona masallar anlatıyor. Bir akşam annesi Lino'ya balinalar denizinde yüzen bir balinanın öyküsünü anlatıyor ve bu öyküden çok etkileniyor Lino ve balinalar denizinde bir balinanın karnında yaşamanın nasıl olacağını çok merak ediyor. Bu konuda hayaller kuruyor ve oraya gitmek için bir yol bulmaya çalışıyor. Biz bu kitapta Lino'nun balinalar denizine ulaşmak için, balinanın karnında yaşayabilmek için yapmış olduğu yolculuğu okuyoruz. Ve bu gerçekten de oldukça basit, sade ve akıcı bir dille bizlere aktarılıyor. Bu sebeple de okuması çok rahat ve eğlenceli bir kitap. Açıkçası hayal kurmak üzerine okuyabileceğiniz güzel kitaplardan, önerebileceğim kitaplardan birisi. Burada bir parantez açarak şunları söylemek istiyorum. Yaşımız ilerledikçe, çocukluğun o saf ve masum dünyasından uzaklaşmaya başladıkça, hayatın gerçekleriyle, zorluklarıyla yüzleşmeye, onlarla uğraşmaya başladıktan sonra hayal kurmayı yavaş yavaş bırakıyoruz ya da ondan çok fazla uzaklaşıyoruz. Fakat her ne olursa olsun istediğimiz şeyleri yapabilmek için ya da hayal ettiğimiz şeylere ulaşmak için daha çok çabalamamız gerekiyor. Bunun için de sanırım hayal kurmayı bırakmamak gerekiyor ya da daha sonraya ertelememek gerekiyor. Çünkü bu gücü bize sağlayabilecek olan şeylerden birisi hayal kurmak. Ve bu kitap açıkçası bunları düşünmemi sağladı. E bunun için bile bende bir yeri olduğunu söyleyebilirim. Balinalar Denizi'ndeki bir balinanın karnında yaşamanın nasıl olduğunu merak eden Lino'nun çıkmış olduğu yolculuğu anlatan bu kitap, daha önce de bahsettiğim gibi yedi sekiz yaş aralığı için eğlenceli vakit geçirmelerini sağlayabilecek bir kitap. En azından hayal kurmanın güzelliğini bize bir kez daha hatırlatması açısından güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.